Merhabalar, Solaklar için İğne Oyası ve Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir çiçekli modelim var. Çiçekli ve dağ modelim arkadaşlar. Gerçi siyah olduğu için renk tonlarından pek fazla gösteremeyeceğim ama ben size hemencecik şöyle alternatif sunaraktan şöyle bir beyaz kağıdımın üzerine şu şekilde dağlarımızı ve çiçeklerimizi daha net amaçlı gösterebilmem için bakın şu şekilde bu modeli sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Hadi hayırlısı bakalım. Evet, modelimizi önce çiçeğimizden başlıyoruz. Ortasına da ayrıca yeşilden öreceğiz. Şöyle modelimizi şöyle kenarımıza alıyoruz. Ve ben bir ton daha açık renk tonuyla yapacağım arkadaşlar. Daha net gösterebilmek açısından. Şimdi ipimi şöyle tığıma sabitledim. Buraya 8 tane zincir çekeceğiz. 6, 7, 8 tane zincirimizi çektik. Ve hemen başladığımız ilk yerden şöyle halkamıza geçiriyoruz. Ve birleştiriyoruz. Arkadaşlar buraya bir küçük halka oluşturmuş olduk. Bu halkamızı 5 tane zincir çekiyoruz. 4, 5 tane. Başını doluyoruz. 2 kere doluyoruz başını. Hemen aynı halkamızın içine giriyoruz. Ve buraya önce 1, sonra 2, 2 ve 2 de çıkıyoruz. Ve buraya tepesine 1, 2, 3, 5 tane zincir çekiyoruz ve bu zincirimizin içine giriyoruz. Şu halkamızın içine giriyoruz. Şu şekilde ve buraya şu araya 5 tane sık iğne gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizi gittik. 6.'yı dibine batıyoruz. Aynı halkamızın içine batıyoruz. Şu şekilde. Devam ediyoruz. 6 tane bu şekilde yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 2 kere başını doluyorum. Aynı halkamızın içine giriyorum. Bu arada ipimi de arada gezdirmiş oluyorum. Ve önce bir de yapıyoruz. Sonra 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. Şu şekilde. 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane çektim ve hemen bu boşluğa araya giriyorum. Ve şu boşluğa 5 tane sık iğne gidiyoruz. 3, ipimizi sonra keseceğiz. Kenarda dursun. 4, 5 tane. Halkayı, 6.yı da halkamızın içine giriyoruz. Şu şekilde kaydıralım. Tekrar devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5. Başını 2 kere doluyoruz. 1, 2, 2, 2 de çıkıyoruz.
5 tane zincir çekiyoruz. Boşluk giriyoruz. Kapatıyoruz sıkı iğne olarak ve bu araya 5 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, şöyle kaydıralım. 4, 5 tane. Hemen al içine giriyoruz. Halkamızın 6.'yı da yapmış oluyoruz. 3 tanesi oldu bile. Tekrar devam ediyoruz. 5 zincir. Başını 2 kere doluyoruz. Hemen başına 1, önce 1 alıyoruz. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 tane çekiyoruz. 1, 2, 3. 5 zincir çekiyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Ve devam ediyoruz. 5 tane sık iğneye. 3, 4, bir tane daha yapalım. 5 ve dibine. 6.'yı da hemen aynı yere dibine gidiyoruz. Devam edelim. 4 tane oldu bile. 4, 5 zincir, 2 kere doluyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2. 1, 2, 3. 5 zincir çekiyoruz. Dibine batıyorum. Ve devam ediyoruz. 5 sıkı iğne yapıyoruz. 3, 4, bir tane daha yapalım. 5. Ve ortaya batıyoruz. Tekrar yine 6.'yı da. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne zincirimizi çekiyoruz. 2 kere başını doluyoruz. Ve halkaya girip buradan 1, 2, 2, 2 de çıkıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. 5 zincir. Hemen boşluğa batıyoruz. Pardon, tıkırdadı. Ve şu araya da 5 tane sık iğne gidiyoruz. 3, 4, bir tane daha yapıyoruz. 5 ve hemen ortadaki boşluğa batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın 2, 6 tane şöyle kenara alayım. Hepsini toparlayayım. 6 tane çiçeğimizin kenar kısmını yaptık. Şimdi ortasını yapacağız. Şimdi ipliklerimi keseyim ve yeşil tonumu alayım. Evet, modelimizin şimdi yeşil rengimi tığıma sabitledim. Şimdi bu modelimizin ortasını şu çiçeğimizdeki gibi şöyle yeşil etrafını dolandıracağız bakalım. Şimdi tığımızı sabitledik. Hemen şu ikisinin arasına giriyorum. Şu önce halkamdan giriyorum. Bu halkamdan şöyle bir tarafını nerede yapayım? Sen şurasını sabitledik. Buradan bir sık iğne yapmış oldum. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum. Şu ipim önde olacak. Hemen yanındaki sıradaki yere batıyorum. Ortadan giriyorum ve şu aradan çıkıyorum. Tekrar deneyelim. Hepsini aynı yapacağız. Bir zincir. Şu önde bakın, hep şu ön tarafta halkaya giriyoruz. Aradan çıkıyoruz.
Şöyle ipi öne alalım. Tekrar bir zincir, tekrar halkadan giriyorum ve çıkıyorum. Bir zincir, pardon, turuncuya karıştırdık, taktık. Bir zincirim çekiyorum. İpim şöyle şey yapalım. Tekrar yine bu ikisinin arasına girmiş oluyorum. İpimi aradan aldım ve çıkarttım. Bir zincir, tekrar yine araya giriyoruz. Arkadaşlar şöyle birleştiriyoruz. Bir zincir öne getiriyorum. Tekrar şu şekilde birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde tamamlamış oldu. Bir zincirimizi çekelim. Halkamızın ortasını tamamlamış olduk. Çiçeğimizin ortasını tamamlamış olduk. Şu şekilde. İpliklerini keseyim. Eklemesini de göstereyim sizlere. Evet. Çiçeğimizin yanlarını kestim. Çakmağımla kamera açım çok yakın olduğu için arkadaşlar, o yüzden içeride kesmiş oldum. Modelimi şimdi böyle alıyorum kenara. Ve şimdi temelimizi yapmaya başlıyoruz modelimizin. Hadi bakalım. Şimdi tığımı sabitledim yine. Şu şekilde bir birleştirdim. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar yapayım. Arkasına girdi. Evet. Şimdi burada şöyle biraz daha şey yapayım. Buraya bir zincirim örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir dağlarımızı yapacağız. Bir tane örümceğimizi yaptık. Şöyle kamera açımda tam ayarlama yapayım. Şimdi burada bir tane yaptık. Şimdi buraya biz 6 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Örümceğimizin üzerine ve hemen üzerine batıyoruz ortaya. Birleştirdim. Tekrar bir 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı yere tekrar bir daha batıyorum. 2 tane buraya bir pırpırcık yapmış oldum. Şimdi burada örümcek yapmıştık ya, 2 tane pırpır yaptık. Şimdi aşağı iniyoruz. Aşağı inerken örümcek yapıyoruz. Çok uzun değil, çok da kısa değil. Orta ayarda bir örümcek ayarı yapıyoruz. Şu ilmeğimizi ısıtarak. Hemen bir değil ikinci sinek zürafalarımızın içine batıyorum, tığ battılarımızın. Hemen evet battım. Şu şekilde. Şimdi tekrar yine ilmeğimi uzatıyorum. Bir örümcek yaptım ve buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüşü yapıyorum. Ve ilk iki tane pırpırcık yapmıştım ya, bir tanesinin üzerine batıyorum arkadaşlar.
Şu şekilde 4 tane zincir çektim ve araya girdim. Buraya da 2 tane altılı pırpırımızdan yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Geri dönüşü yapıyorum. Biraz daha şey yapayım. Şöyle. Geri dönüş yaptım. Bakın modelimizde. Hemen geri dönüş yaptığımız yere buraya batıyorum. Bir pırpırcık yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 2, 4, 5, 6. Pırpırımızı yaptım. Aynı yere tekrar giriyorum. 2 tane pırpırcık yapmış oldum. Şimdi burada 4 tane zincir çektiğim yer vardı arkadaşlar. Bu 4 tane zincir çektiğim yere 3 tane 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve çektiğim zincirimin üzerine batıyorum. Şu şekilde. Bakın. Bu şekilde bir örümceğimizi hazırlamaya başlamış olduk. Buraya da bir tane 6 tane zincir çekerekten 2, 3, 4, 6 tane zincir çektim ve aynı yere bir pırpırcık yapmış oldum. Şu şekil. Bir saniye kamera açımı ayarlayayım. Arkadaşlar siyah olduğu için kartonumu kaldırdım. Şimdi biraz daha aydınlık olsun diye daha net göstermesi açısından şöyle ayarlamayı yaptım. Yerimi değiştirdim yani. Şimdi buraya bir tane pırpırcığımızı yapmış olduk. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Şimdi yine örümceğimizi uzatıyoruz. Hemen aşağıya bir örümcek yapıp bir değil ikinci zürafamıza batıp buradan çıkıyoruz. Bakın şu şekil oldu. Şimdi buradan da tekrar yine yukarı çıkıyoruz ve buraya bir örümcek yapıyoruz. Her yukarı çıkışımız ve aşağı inişimizde örümcek yapacağız. Şimdi yukarı çıkarken de 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Geri dönüşü yapıyorum. Ve burada bir tane pırpır yapmıştım. Bu pırpırımın içine giriyorum. 6 tane zincir çektiğim yere buraya girdim. Tekrar yukarı çıkmak için 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yere şu yukarıki pırpırımın içine giriyorum. Bakın yükselmeye başladı bile. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Geri dönüş yapıyorum. Ön yüzüme dönüyorum. Ve battığım yere işte 2 tane pırpırcık yapacağım. 6 tane zincir çekerek. Bu birincisi. 3, 4, 6 zincir çektim. Aynı yere tekrar bir daha batıyorum. 2 tane pırpırcık yapmış oldum. Şimdi aşağı iniyoruz. İnerken şurada 4 tane zincirim vardı. 4 zincir çekmiştim. İnerken 3 zincir çekiyorum. Ve hemen aşağıya iniyorum. Buraya bir tane, bakın birleştirdim. Bir tane 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Pırpırımı yapmış oldum.
Şimdi tekrar yine burada bir tane dörtlümüz var. Buraya da yine bir 3 zincir. 2, 3, 4 değil, 3 zincir çekecektik. Dörtlü zincirimizin hemen üzerine. Daha önce benim kanalımda bunu beyaz olarak yapmıştım. Namaz başörtüsü olarak modelim vardır yani. Şimdi tekrar yine 6 zincir çekiyoruz. Hemen aynı yere sabitliyoruz. Buraya da bir pırpır yapmış olduk. Şimdi aşağı iniyoruz. Aşağı inerken yine ilmeğimizi uzatıyoruz. Buraya bir örümcek yapıyoruz. Ve bir değil ikinci zürafamıza giriyoruz ve sabitliyoruz. Şu şekil. Yukarı çıkmak için tekrar yine bir fıstığımızdan yaptık. İpim de dolaştı bu arada. Hemencecik buraya yukarı çıkmak için 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Geri dönüş yapayım daha rahat olsun. Şu şekilde batıyorum. Tam ilk baştaki yere batıyoruz. 4 zincir çektim, battım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Diğer yukarıdaki sıradaki halkamın içine girdim. Pırpırımın da içine girmiş diyelim. Bir daha 4 zincir çekiyorum. Ve bu üstteki pırpırımın üzerine giriyorum. 2 tane yan yana yapmıştık. Pırpırımızı 2 tanesi yaptık. Bakın 3. sıramız şu an. Şimdi tekrar yine 1, 2, 3, 4, 6 tane zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum ön yüzüme ve dibine batıyorum. 6 zincirimi dibine batırıyorum. Bir pırpır yaptım. Bir tane daha. 5, 6, takıldım. 6 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar bir daha batıyorum. 2 tane pırpırımı yapmış oldum. Şimdi buraya 4 tane zincirime 3 tane zincir çekeceğim. 2, 3. 3 zincir çekip batıyorum. Ve 6 tane zincir çekiyorum. Pırpır yapmış oluyorum. Bakın. Tekrar bir 3 zincir. Burada 4 zincirim vardı. Hemen üzerine batıyorum. Ve buraya da 6 zincir çekiyorum. Ve dibine batıyorum. Bir tane daha 4 zincirim var. 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen onun da dibine batıyorum. Ve buraya da 6 zincir çekiyorum. 6 ve dibine batıyorum.
Şu şekilde. Şimdi örümceğimizi yapıyorum. Aşağı iniyoruz. Hemen onu da bir değil ikinci kutudan batıyoruz. Bir zincir çekelim. Bakın 4 tane kayamızı yapmış olduk. Dörtlü kayamızı 1, 2, 3, dördüncüsünü. Şu şekilde. Bakın. Bu şekilde oldu. Şimdi bir de eklememizi yapalım. Hemencecik yanına. Tığ battılarımızı ikişer zincir çekerek yapmıştık. Bu sırayı giderken de gene 2 zincir çekerekten tığ battılarımıza batıyoruz. Buraya 2 tane 1, 2 zincir çekip tığ battısı yapıyorum. 1, 2 tane çekip üçüncüyü yapıyorum. 3 tane yapmış olduk. Bir tane zincir çekiyorum ve modelimi alıyorum. Bu modelimi buraya sabitliyoruz. Şimdi arkadan sabitliyorum arkadaşlar. Şöyle tersini döndürmüş oldum modelimi. Ve halkadan geçiyorum. Buraya 5 zincir çekmiştik ya. 5 zincir çektiğimiz yerin halkaya giriyoruz ve birleştiriyorum. Aşağıya iniyorum şimdi. Birleştirdim. Şimdi buraya 1, 2 tane zincir çekiyorum. Kapattım. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Kapattım. Hemen yerine girdim. Şimdi şöyle bir bakıp modelimize, evet, üçüncüden, yani iki tane yapıp üçüncüden halkamızı birleştireceğiz modelimizi. Şimdi bir tane daha yine 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battıya batıyorum. 3 tane arada olmuş oldu. Bir tane zincir çekiyorum ve modelimin diğer yan tarafındakini alıyoruz. Halkadan geçiriyorum. İlmeğimden geçirmiş oldum. Ve hemen yandaki tığ battıya batıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yana giriyorum. Şöyle bir göstermiş olayım. Bakın modelimizi bu ayarda. Bu da kayamız. Arkadaşlar yaparken yine 3 tane sıkı 2 zincir çekerek batacağız. Şurada başlangıcımızda tekrar ben size modeli göstererekten yapayım arkadaşlar. Bir tanesini yapmıştım. Yine bir tane daha 1 2 zincir çekiyorum, batıyorum modelimin başlangıcına. Tekrar 2 zincir çekiyorum, batıyorum. Yani üçüncüyü battıktan sonra modelimize ilmeğimizi uzatıyorum. Hemen yanından ve buraya 6 tane 2 3 6 zincir çekiyoruz. Daha iyi anlaşılabilmesi için tekrar bir daha ufak parçasını göstereyim. Tekrar bir 6 zincir, 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Örümceğimizin tepesindeki yere batıyoruz. Ve buraya bir örümcek yapıyorum. Aşağıya inmek için.
Şu şekilde. Ve bir değil ikinci kutudan batıyoruz. Evet işte. Tekrar yine bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Geri dönüyorum ve ben bu iki tane yaptığımız halkamızın bir tanesini, pırpırımızın da diyeyim, içine giriyorum. Şu şekilde ters yanlış yere girdim. Bakın şu şekilde girdim. Ve buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Ve tam tepesinin dibine batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 6 zincir çekiyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Yukarı çıkarken yani şöyle ikişer tane pırpırımızı yapıyoruz. Aşağı inerken birer tane iniyoruz, yapıyoruz yani. Şöyle yukarı çıkarken ikişer tane pırpırlarımızı yapıp aşağıda şu mesela şu 4 zincir var ya, bu arayı şimdi bir tane yapacağız. Şimdi ben bu 4 tane zincirin altına hemen 1, 2, 3 tane zincir. Aşağı inerken de 3'er zincir çekiyoruz. Yukarı çıkarken 4'er zincir. Buraya bir tane pırpır yapacağız. 2, 6 tane zincir çekip de hemen dibine ve aşağı inerken de örümceğimizi yapıyoruz. Bakın bir ikinci kutudan giriyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın ikincisi de bitmiş oldu. Şimdi üçüncü yukarı çıkarken tekrar yine bir örümcek yapıyoruz. Ve buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi geri dönüş yaparaktan göstereyim. Şimdi burada bir pırpırımız var. Burada da bir pırpırımız var. Bu önce bu pırpırımızdan giriyorum. Burayı sabitliyoruz. 4 zincirimizi. Şimdi tekrar yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Üstteki pırpırımıza batıyorum. Yukarı çıkarken dörder sıra, dörder zincir çekerek çıkıyoruz. Şimdi buraya yine 2 tane pırpır yapacağım ki 3, 4, 5, 6. Şöyle ön yüzüne geçeyim. Hemen 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve ikinci pırpırımız. İki tane pırpırımızı oluşturmuş olduk. Tekrar şimdi aşağı iniyoruz. 4 zincirim var. Burada da 4 zincirim var. Buraya 3 zincir çekiyoruz. Dibine. Buraya 6 tane zincir çekeceğiz. 2, 3, 5, 6. Hemen dibine bir tane yapıyoruz. Pırpırımızı bir tane yapıyoruz. Yukarı çıkarken ikişer tane, aşağı inerken birer tane. Şimdi tekrar yine 4 zincirimiz var. 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen dibine.
Birleştirdim. Şu şekil. Şimdi burada bir 6 zincir çekiyorum. 6 zincir dibine birleştirelim. Takıldı orası. Evet. Şimdi şu şekil. Tekrar yine aşağı iniyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve bir ikinciden birleştiriyoruz. Bakın. Üçüncü sırada bitti. Şimdi son sıraya çıkıyor, geliyoruz. Tekrar yine örümceğimizi yapalım. 4 zincir çekelim. Geri dönüş yapıyoruz. Ve şimdi yukarı çıkarken 4'er zincir çekerek çıkacağız. Şimdi ilk birinciyi çekiyor, yapıyoruz. Birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinciyi birleştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve üçüncüyü birleştiriyorum. Şöyle birer tane uçlarını alıyoruz. Şimdi son sıramız aşağı inerken 1, 2, 3, 6 zincir çekiyoruz. Şöyle ön yüzüne geldim. Hemen dibine. Tekrar 6 zincir. Hemen dibine. Şimdi aşağı iniyoruz. 4'er zincirlerimiz vardı. 3 zincir çekiyoruz. Aşağı iniyoruz. Hemen oraya dibine batıyorum. Ve buraya 6 tane zincir çekiyorum. 6. Pardon. İplikler dolaştı. <laughs> 6 zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Şimdi yine bir 4 zincirimiz var. 3 zincir çekiyorum. Tam tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir dibine batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Son dördüncüm vardı. Onu da batırıyorum dibine. Şöyle. Buraya da 2, 3, 5, şöyle tutturalım. 6. Hemen buraya batıyoruz. Ve ilmeğimi biraz uzatıp aşağı iniyoruz artık. Örümceğimi yaptım. Ve bir değil ikinci kutudan batıyorum ve sabitliyorum. Bir zincir çekeyim. Şöyle bir göstermiş olayım arkadaşlar tam olarak. Hafif de ütüye basayım ben şimdi size. Şöyle modelim daha güzel anlaşılır olsun diye şu şekilde size göstermeye çalıştım.
Modelim böyle şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Böyle göstereyim modelimi de. Gösterilmiyor. Tam net görünmüyor. Evet böyle. Hoşça kalın.